İkincisini bile zorlayabilir şu durumda. Bizim Alice'in geri çıkma durumu olabilir. Oo, son anda. Son anda kaçtı. Ortaya doğru gidecek. Ultisini açtı ve güzel bir şekilde can çalıyor orta koridorda. Franco'yu da kesti. Ölmedi üstüne. Guizon'un da ölmesini sağladı. Alice burada oyunculuğunu gösterdi bize. Şu an karşı takım 4 kişi. Biz de 5 kişi fightlayabiliriz. Fakat bir kişi geride. Balmond hemen Nana'nın üzerine gitti. Çok yüksek bir hasar bu arada. Nana'yı kesemedi. Nana'nın ultisiyle 2 kişi stunlandı. Minotaur da komboladı. Ne oluyor abi orada? İki ulti bir anda kombolandı. Franco'nun üzerine gideceğiz üst koridorda ve Franco'nun da kesildiğini göreceğiz. Gerçekten Nana ile Minotaur orada muhteşem bir combo yaparak takımlarına zaferi garantilediler. Belki de Alice de kule altına girdi. Adamı kesti ya. Yok artık, geri çıkması lazım fakat çıkamayacak. Çıktı mı? Yok artık. Oho, ben görmedim bile. Ben öldü zannettim orada kaybolunca. Abi muhteşem oynadı.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize tekrardan merhaba, ben Osman ve yeni bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer Türkiye ile Polonya arasında yapılan ilk maçı inceleyeceğim sizlere. Bu maç tam olarak hangi tarihte yapılmış olacak, ben bunu ne zaman atabileceğim çok da emin değilim. Bakacağım ona. Büyük ihtimalle sonraki video bu olacaktır. Bakalım Türkiye tarafının piklerinde Minotaur, Nana, Pharsa, Hayabusa ve Alice var. Allah Allah. Biz karşı tarafta da Chou, Guizon, Balmond, Van Van, Franco var. Bu arada Balmond piki size kötü gelmiş olabilir fakat gerçekten güçlü. Yani o son güncellemeden sonra Balmond aşırı güçlendi. Bundan önce bir tane daha maçınkini çekmeye başlayacaktım ki baktım karşıda AFK var. Dedim hiç gerek yok. Onunkini hiç uğraşmayayım. AFK varsa zaten seyir zevki bozulur. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Elimden geldiğince size bu maçı aktarmaya çalışacağım. Orta koridoru bir anda dörtlediğimizi görüyoruz. Oo, Franco çok güzel çekti fakat Nana burada safını kullandı. Nana'nın bu kostümü bu arada hiç görmemiştim. <laughs> Hiç dikkatimi çekmemiş. Bayağı güzel kostümmüş. Bu arada şimdiden hatırlatayım, eğer videoyu beğenecek olursanız kanala abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkürler ve iyi seyirler. Balmond'un burada tank olarak oynadığını göreceğiz büyük ihtimalle. Bakalım nasıl bir olay yaşanacak. Biz çoktan maviye almışız. Buradan red'e doğru bir gidiş olacak mı? Hayabusa'yı burada kastıracağız. Karşı taraf 2-2-1 yapacak. Tamam, Franco oradan çekti falan. Üst koridorda bir olay olacak mı? Faşa'ya karşı iki kişiler. Onu çalmak için yeteneğini kullanacak. Bakalım. Oo, güzel bir hasar fakat kesmeye yetmedi maalesef. O sırada Van Van almayı başardı. Yani kesebilseydi güzel olurdu ama yapacak bir şey yok.
Altın diyorum bu arada. Zaten adamlardan birini kesmesi imkansız orada. Bu arada yukarıyı dörtlediler. Çok tehlikeli durumu Fasha'nın. Fasha'nın orada üzerine gidecek. Guizon da geliyor. Oo, bitti. Öldü. Orası kesin gidik. Guizon'unkini bir kez yiyince zaten bitti. Burada alttan bir kill alsaydık güzel olacaktı. Fakat o kill'i alamamışız maalesef. Neyse, hiç sıkıntı değil. Toparlanır. Üst koridorda bizim ormanımıza girdiklerini görüyoruz. Buradan maviyi baskılayabilir sonraki sırada karşı takım. Biz alt koridorda o kadar büyük bir baskı kuramadık. Bir kill alamadık sonuçta. Burada Franco'nun açıkta olduğunu görüyoruz alt koridorda. Onun üzerine doğru Minotaur gitti. Fakat çok da zorlamadı. Franco'nun hukuna yakalansaydı gerçekten sıkıntı yaşayacaktı. Güzel. Durumumuz kötü değil. Farm olarak biz birazcık geride kaldık. Onu da hallederiz diye umuyorum. Van Van burada kuleye vuruyor. Ona dikkat etmem lazım. Hayabusa geldi. Burada Balmond'u görmüş olması lazım. Ama Van Van'a doğru gidiyor tabii ki de. Asıl kastırdıkları eleman olduğundan dolayı üzerine gitti. Gölgesi hala üzerinde olması lazım. Ama yanındaymış, pardon. Üzerinde gölgesi yokmuş. Zaten onu rahat rahat kesecekler. Hayabusa ultisini bile kullanmadan burada Van Van'ı kesmeyi başardı. Orta koridorda olaylar oldu. Ve bizden bir kişi gitti maalesef. Minotaur'un orada ölme ihtimali var. Biraz fazla zorladı sanki. Franco da çekti ve burada öldüğünü göreceğiz büyük ihtimalle. Güzel. Fiskesi varmış. Fiske ile oradan kurtulmayı başardı. Biraz fiske boşa gitmiş gibi oldu. Bizimkiler üst koridorda darlanmış Hayabusalar. Ne oluyor abi? <laughs> Maçta her an bir şeyler oluyor. Şimdi biraz Fasha'ya odaklayalım. Bakalım burada neler yaşanacak orta koridorda. Franco tekrardan maviye böyle bir çekmeye çalışacak. Tekrardan diyorum da ilk defa maviyi çekmek için oralara yaklaştı. Ve mavinin orada duracak biri yok şu anda. Franco dener mi yoksa oradan başka birini mi çekmeye çalışır? Yetişemedi. Yetişemedi. Güzel. Maviyi kaptırsaydık zaman kaybedecektik. Gerçekten iyi oldu bu durum bize. Minotaur burada tek başına koridoru ittiriyor. O sırada koridora gidebilecek biri olmadığından dolayı bu gayet iyi oldu. Kaplumbağanın orada biraz bir baskı kurabiliriz. Şu an orada 4 kişiyiz. Franco'ya çekilmedi. Güzel. Franco'ya çekilseydik çok büyük sıkıntı yaşayacaktık. Üst koridorda Minotaur hala 2 kişiye karşı duruyor. Minotaur'un olayı bizim için önemli derken üzerine gidiyorlar burada Guizon'un ama kill çıkmıyor. Minotaur'un ultisi bizim için gerçekten önemli. Minotaur'a takım savaşlarında ihtiyacımız olacak. Fasha'yı burada çok güzel çekti Franco ve Fasha'nın öldüğünü göreceğiz maalesef. Ama Franco'yu da burada düşüreceğiz ve hatta Guizon'u da düşürebilir. Hayabusa olmadı. Orada Franco'yu düşürdü. Kendisi de düşecek ama orada son gidişi maalesef faydalı olmadı bize. Keşke geriye doğru dönseydi de halletseydi. Burada Nana'nın da düştüğünü görebiliriz. Pasifi yoksa. Pasifi varsa da düşebilir gerçi şu durumda. Yine o pasifiyle kurtuldu diyeceğim. Orada Chu bir fiske atıp Nana'yı kesti. Güzel. Bir kill almak için gayet yapılabilecek bir fedaydı o fiske.
Ben Chou'nun fiskesini tamamen unutmuşum. Burada Van Van'a karşı Minotaur'un zar zor ayakta kaldığını görüyoruz. Ve Van Van'ın kuleden gereksiz hasar aldığını gördük üst koridorda. Üzerine gidecek Minotaur, kesebilecek mi? Faşa da geldi. Güzel. Güzel. Son anda kesti. Bu üst koridorda Balmond'un ultisine gidebilir. Hemen geri çıkması lazım. Çok güzel. Balmond yanlış tarafa attı ultiyi. Minotaur hala yaşıyor. Öfkesi dolmak üzere fakat orta koridorda ölmüş oldu maalesef. Burada dememeye çalışıyorum. O yüzden biraz zorlanıyorum. Ve Balmond killini de almış olduk orta koridorda. Şu an 6'ya 4'lük bir skor farkı var. Para farkı olarak da çok bir sıkıntımız yok. Fakat toparlanmamız lazım acilen. Yani bu şekilde oynamaya devam edersek, böyle birbirimizden kopuk gibi oynamaya devam edersek, Minotaur'umuzu takım savaşlarına yönlendiremezsek çok büyük sıkıntı çekeceğiz. Umarım bunu erkenden çözebiliriz. Alice orada alt koridorda Chou'nun üzerine gitti. Hayabusa da geldi. Burada Chou'yu düşüreceklerdir zaten. Hayabusa ultisini bile kullanmaya tenezzül etmiyor. Hemen kaplumbağaya doğru dönüyoruz. Fakat Guizonlar kaplumbağanın orada. Dikkatli olmamız lazım. Guizon burada üzerine gidecek. Fakat Nana'nın hayvanına değdi ve bir şey yapamadı. Güzel. Kaplumbağayı da çaldırmadık. Ve Guizon'un ve Franco'nun burada düştüğünü göreceğiz. Güzel. Gayet iyi gitti. Gayet iyi gitti. Üst koridorda bir olay var mı? Yok. Üst koridorda kulemiz gidiyor. Bizim açımızdan biraz kötü. Ve asıl kötü olan Minotaur'un hala tek başına burada üst koridorda durup bu adamları durdurmaya çalışması. Yani Minotaur'un erkenden takım savaşlarına dahil olması lazım. <laughs> Burada ya burada demeden duramıyorum ya. Nişancıyı burada rahat rahat kestiklerini göreceğiz ve gerçekten çok rahat bir kill oldu arkadaşlarımız için. Alt koridorda bir olay yaşandığını görebiliriz. Alice orada ultisini kullanacak diyeceğim ama ultisini kullanamadan Chou'nun ultisini yedi ve Franco'nun stun'ı ile beraber öldü. Gerçekten karşı takım çok iyi oynadı orayı. Alt taraflara bir bakalım. Saflaştırını harcadı ama yine de Franco'nun ultisinden kurtulamadı. Gerçekten güzel bir ulti Franco'dan. Son ana kadar güzel bir şekilde bekledi. Tamam, Hayabusa burada ultisini atıp orta koridordaki minyonları temizleyecek ve hemen geri çıkacak. Güzel. Arada kalması sıkıntı olurdu. Franco güzel bir kanca attı. İyi ki çekemedi Hayabusa'yı. Nana'nın burada geri çıkması gerekecek. Hemen kulenin altına doğru geri çekiliyor fakat Guizon'un burada ikinci yeteneğine yakalandı. Minotaur. Minotaur sonunda bir takım savaşına dahil olabilecek mi? Öfkesi dolmuş durumda. Fakat yanında hiç kimse yok. Orta koridordan hemen geri çıkması lazım diyeceğim. Ultisini atıp Guizon'a hasar vermeyi tercih etti. Ultiyi orada atması aslında bir bakıma iyi de oldu. Bizimkiler geldi bile. Hemen yardımına koşuyorlar ve burada Guizon'un düştüğünü göreceğiz. Guizon'dan sonra diğerleri de düşebilir. Fakat sadece Hayabusa yaşıyor. Hayabusa yakınında yani.
Alice biraz geç geldi. Daha erken gelseydi işimize yarardı. Franco'nun üzerine gidecekler. Yanındaki nişancıya da büyük bir hasar çıkardı. Hayabusa onu kesebilir. Alice'ten çok güzel bir ulti. Ve ikisi beraber orta koridorda yargıyı dağıtmış oldular. Üst koridorda da Minotaur tekrardan <laughs> minyonları tutmaya geldi. Maga be. Bir Minotaur olacaksın ve takım savaşlarında bulunamayacaksın. Üzücü bir durum. Fakat bunun artı tarafları da var. Her tarafta rahat rahat gezebiliyoruz. Minotaur üst koridorda iki kişi oyalarken biz bir kişi fazlalığımızı etrafta gezip kuleleri falan zorlayabiliyoruz. Bunun artısı bize bu. Alt koridorda çoğu darladık. Fakat bundan bir çıkarımız olmadı. Orta koridorda Guizonların olduğunu görüyoruz ve dördünün birden bizim 3 takım arkadaşımızı sıkıştırma ihtimali var. Hemen geri çıkmaları gerekebilir. Balmond'da çok güzel hasar. Ultiyi bile kullanmayacak Hayabusa ve Balmond'u burada güzel düşürecekler. Nana'nın ultisi orada tam zamanında geldi. Tam zamanında ultiyi atıp Balmond killini çıkardılar. Zaten iyi oyunu da attı Balmond'un kendisi. Alice orada çekilmese çok iyi olacak ama Franco tuttuğunu kopartıyor abi. Tam zamanında çekti. Burada Hayabusa güzel bir şekilde kaçtı diyeceğim fakat ultisini kullanması lazım. Artık kullanmalı ultisini, son anda kullandı. Üzerlerine gidip kesebilir bir tanesini, diğerini kesemeyebilir, geri çıkacaktır. Ve takım arkadaşlarının yardımıyla onu da kesmeyi başardı. Franco'nun burada belki bir sıkıntısını görebiliriz fakat hiçbir derdimiz yok. 3 kişi, karşı takımın 3 kişisini burada kesmiş bulunmaktayız. Şu durumda karşı takıma artık baskınlığımızı koyduk. Karşı takım bizim ne olduğumuzun artık farkında, dikkatli olmaları gerektiklerinin farkındalar. Ve karşı ormanı da artık ele geçirmiş bulunmaktayız. Minotaur'dan çok güzel bir fisk ulti. Hayabusa doğru ulti atacak ve adamı kesip orta koridora geri dönecek diyeceğim. Öldü. Olsun. Yapacak bir şey yok. Orta koridorda da ikinci kulemizi aldık. Bu sayede görüşümüz açıldı. Kafamız rahat. Ah be Franco'ya çekilmesen diyeceğim de Nana'da saflaştır olduğunu unutmuşum. Oyunun başında da atmıştı zaten. Guizon Nana'nın üzerine gidiyor. Pasif var fakat kurtulamayacaktır Guizon'dan. Oo, güzel kaçtı şimdilik. Yine güzel bir ulti fakat yetmedi. Alt koridora, orta koridora geri dönelim. Burada Minotaur'un ultisi çıkarsa çok güçlü saldırılar yapılabilir. Alice üzerine gitti Guizon'un ve güzel bir hasar. Güzel bir hasar. Ultisi yok ama anlaşılan. Bakalım. <laughs> Oo, çok güzel. Çok güzel kurtuldu buradan. Üst koridorda da Faşa baskınlığını sürdürüyor fakat geri çıkması lazım ve ölecek. Ölecek. Ultisinden kaçamaz maalesef Wanwan'ın. Erkenden kuşa dönebilseydi gerçekten bizim için iyi olacaktı. Orada durma Alice. Çekilirsen ölürsün. Güzel. Çekilmedi. Hiç kimsenin yanında olmadığının da farkında. Güzel bir şekilde sıyrıldı. Güzel.
Alice'imiz böyle iyi zamanlarda sıyrılabiliyor. O bakımdan rahatız. Fakat burada 4 kişiyiz. Dikkatli olmamız lazım. Orta koridorda Alice'i çektiler ve öldürebilirler diyeceğim. Tam zamanda taşlaştırı şeysini attı. <laughs> Hayabusa burada üzerlerine daldı ve bir anda fight'ın yönü değişti. Alice'in attığı o bir itemin pasifi sayesinde adamların hasarları boşa gitmiş oldu. Hayabusa da geri kalanı toparladı. Üzerlerine gitmeye devam ediyor fakat Chu'nun ultisini hesaba katmamak onun için ölüm oldu üst koridorda. Yapılacak bir şey yok. Minotaurlar orada Lord'u hazırlamıştı fakat geri çıkacaklar. Lord'a güzel bir hasar verecek karakterleri yok çünkü yanlarında. Karşıya çaldırma ihtimalleri de çok yüksek. Susadım biraz ya. <laughs> Bakalım. Guizon mavisini hemen alacak orta koridorda, kendi ormanında. Ormanlarını ele geçiririz demiştim fakat geçiremedik maalesef. Keşke baskınlığı daha da sürdürebilseydik. Alice burada tek başına dikkatli olması lazım. Güzel bir şekilde <laughs> çıkacak gibi gösterip çıkmadı. Ama ölecek. Alt koridorda ölecek. Yapılacak hiçbir şey yok. İteminin pasifini kullanmıştı zaten önceden. Orada kullanamazdı. Karşı takım tekrardan 5 kişi ve biz sadece 4 kişiyiz. Sürekli bu durumlarda kaldığımız için sıkıntı yaşıyoruz. 5'e 4 savaşlarda kalmasak daha iyi şeyler olabilir. Nana'nın üzerine gidiyorlar. Nana'yı kestiler burada. Minotaur ultisini toplarsa orada her şey değişebilir. Bir ulti 3 kişiyi stunladı. Hayabusa orada maalesef Franco'nun ultisi yedi. Geri çıkması lazım diyeceğim. Fakat nasıl çıkacak? Franco'nun ultisinden kurtulsa başka bir stun var. Minotaur'un da düşme ihtimali var. Ölümsüzlüğü sayesinde orada hayata tutunacaktı. Zaten Guizon hasar verebilseydi bile. Balmond burada biraz bekledi. Faşa'nın üzerine gidip Faşa'yı da kestiler maalesef. Karşı takım bizi baskıladı şimdi de. Şimdi karşıda sıra. Karşı ortadan bir kule açacak. İkincisini bile zorlayabilir şu durumda. Bizim Alice'in geri çıkma durumu olabilir. Uuu, son anda. Son anda kaçtı. Ortaya doğru gidecek. Ultisini açtı ve güzel bir şekilde can çalıyor orta koridorda. Franco'yu da kesti. Ölmedi üstüne. Guizon'un da ölmesini sağladı. Alice burada oyunculuğunu gösterdi bize. Chu'nun oralarda olduğunu bilmemiz lazım. Dikkatli olması lazım. Ve Nana burada orta koridorda zaten öldürebilir Balmond'u. Alice de geldi yardıma. Güzel. Minotaur'umuz da orada. Şimdi işin rengi bir anda değişti. <laughs> Güzel bir maç abi. İşin rengi sürekli değişiyor iki takım içinde. Biz bu konumda üstün durumda olan tarafız. Oo, Van Van'ı gördüler. Fakat Van Van bir kişi de ultiyi toplarsa sıkıntı yaşar. Geri çıkmaları lazım. Hiç şimdi zorlamak istemiyorlar. Hayabusa da zaten farmını yapıyor. Karşının mavisinin çıkmak üzere olduğunun farkında. O tarafta duracak. Hemen nişancının üzerine gitti ve ultiyi de atıp garanti olsun diye ultiyi de atıp onu kesti. Çünkü Van Van düz vuruşu falan kayıtlayabilirdi şurikenini. Hiç onu zorlamak istemedi. Franco burada ormanı çekmiş oldu. Alice'in ormanı hasarı bu arada gayet iyi. Fakat çalamaz bence. Çalamadı ve geri çıkacak doğal olarak. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Üst koridorda neyimiz oluyor? Faşamıza bakalım. Öyle ittiriyor. Buralar sıkıcı hocam. Biz <laughs> savaşa gidelim. Nerede fight var orada.
Şu an karşı takım 4 kişi. Biz de 5 kişi fightlayabiliriz. Fakat bir kişi geride. Balmond hemen Nana'nın üzerine gitti. Çok yüksek bir hasar bu arada. Nana'yı kesemedi. Nana'nın ultisiyle 2 kişi stunlandı. Minotaur da komboladı. Ne oluyor abi orada? İki ulti bir anda kombolandı. Franco'nun üzerine gideceğiz üst koridorda ve Franco'nun da kesildiğini göreceğiz. Gerçekten Nana ile Minotaur orada muhteşem bir combo yaparak takımlarına zaferi garantilediler. Belki de Elise de kule altı girdi. Adamı kesti ya. Yok artık, geri çıkması lazım fakat çıkamayacak. Çıktı mı? Yok artık. <laughs> Oho, ben görmedim bile. Ben öldü zannettim orada kaybolunca. Abi muhteşem oynadı. Elise resmen bu maçı taşıdı diyebiliriz. Herkes güzel oynadı. Karşı takım da gerçekten iyi oynadı. Ama o sondaki combo, Nana ile Minotaur'un kombosu bize maçı kazandırdı burada ya. Nana ile Minotaur'un o kombosu gerçekten inanılmazdı. Elise de zaten oyunun başından beri karşıyı zorluyordu. Minotaur orada ultisini attı bir anda fiskeyle. <laughs> Minotaur da ultisini attı. Yine komboladılar. Orada Chu'nun düştüğünü de göreceğiz inşallah. Chu da düştü. Buradan maçı artık aldığımızı söyleyebiliriz. Bizimkiler geri çıkmayı tercih ediyor burada. Kule altında. <laughs> Nişancıyı da kestiler. Elise biraz tanklamış oldu karşı Nexus'ta. Hemen birazcık geri çıkıyorlar. Minotaur orta kuleyi açıyor. Belki garanti olsun diye çıktılar. Belki de kendi istekleri yüzünden bilmiyorum. Nana'nın muhteşem bir hasarı var. Resmen Guizon'u kesti. Ah be. Ah be, kesiyordu lan Guizon'u. Abi Nana kasınca ne vuruyor be. Uzun zamandır izlediğim en güzel maçlardandı ya. Bakalım <laughs> YouTube'a geri dönmeye çalışacağız. Bir süre ölü gibi davrandık böyle. Gerçekten zevk aldım ama bunu çekerken. Umarım doğru düzgün anlatabilmişimdir. Kendimi de biraz zorlamış olabilirim. <laughs> Burada dememek için, orada dememek için. O kısımlardan sıkıntı çekmemişizdir umarım. Gerçekten güzel bir video olduğuna inanıyorum. Bakalım belki sonraki videoyu da yine bu şekilde çekebilirim. Veya kendi oynadığım bir video olabilir. Onu çok bilmiyorum. Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. <laughs> Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Çok güzel cümle olacak. Görüşlerinizi, eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tabii ki de çekmemi istediğiniz herhangi bir karakter varsa onu da belirtebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.